Yan yana babalara denk geldi. Sağlam ayak.
Kıymetli misafirler, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 103. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen Çelenk Sunma Töreni'ne hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Çelenk sunma, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü Çelengi. Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Sayın Nihat Ekinciler, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü çelengini sunacaklardır. Arz ederim.